Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF Cop oynayacağız.
Biz direkt biraz korktuğumuz için Bonnie gitti bu arada. Şeye başladık. Koruma odasına başladık. Normalde gide gide başladık. Bonnie kamera 5'te şu anda. Yine Bonnie aynı taktiğini yapacak bize. Sen sol kamerayı kontrol et. Sol kameraya geliyor. Sol kameraya geliyor. Bütün kameralar şu anda kapandı. Sol kamera, sol kamera.
Sol kamera derken nerede?
Bonnie geldi kapımızın önüne. Kamera 3'te şu anda.
Bakayım.
Kamera 3'te gitti, kamera 3'te gitti. Geldi kapımızın önünde şu anda. Kamera 2B'de. Kamera 2B'de.
2B'de.
2B.
Yok, kamera 2B'de değil. Ha, tamam.
Kamera 2B'de gitti ya şu anda kapımızın önünde. Şu anda kapımızın önünde. Tamam. Ben yine kameralara bakmaya devam ediyorum. Tamam, Chica ve Freddy falan gitmemiş. Freddy Fazbear yani.
Foxy?
Şu anda rahatız arkadaşlar.
Bir Bonnie'ye baksana. Bonnie'nin kapımızın önünde mi hala?
Ben kapının önünü göremiyorum ama kapının önünden gitti. Gitti şu anda. Gördüm, gittiğini gördüm. Aç aç kapıyı. Gitti. Şimdi kesin geri gelecek bak. Çakal Bonnie. Ama gitti yani kapının önünden.
Aga ben bir tekrar...
Aa, Bonnie dans etmeye geri geldi. Yine gitti Bonnie. Bu sefer Chica da gitmiş olabilir. Tamam, bu sefer yine Bonnie gitti. Kamera 5'te değil. Kamera.
Ya neden ben yapıyorum ki bu işi?
Tamam, kamera 2'ye geldi. Kamera 2B saldırıyor bize.
Kamerayı.
Hemen kapatma oğlum. Kamera 2B'de hala. Tamam, şu anda kapatabilirsin. Işık kontrolü, ışık kontrolü. O zaman şu anda 2B'de.
Chica'ya baksana.
Chica hala Chica şey dans ediyor hala. Tamam, kamera 3'e gelmiş Bonnie, açabilirsin. Kamera 3'e gelmiş Bonnie, aç.
Aga o Chica gelmeyecek bugün.
Chica hala gitmedi bugün.
İnşallah bugün Chica gelmez. Tek kapıyla halledebiliriz işi.
Tamam, kamera 3 gitti şu anda.
Kapatayım mı?
Bütün kameralar gitti neredeyse. Kapat bence. Işık kontrolü yapsana, şu anda kameralarda gözükmüyor. Dans etmeye geri mi gitti? Chica gitti bu arada.
Chica gitti mi?
Gözümün önünden gitti. Yürüyerek. Gördüm yani yürüdüğünü.
Hangi kamerada?
Chica'nın kaçta olduğunu görmüyorum. Chica kaçta?
Büyük belki içindedir.
Kitchen'da.
Bir dakika, ben de bir kontrol edeyim.
Lan! Freddy'nin... Sen kamera kontrol etme sakın. Sonra bela buluruz diyeceğim de ilk kapıyı niye kapattın? Aç kapıları.
Abi.
Şu anda kapımızın önünde bir şey yok. Bildiğime göre bu arada. Bonnie falan gelirse söyleyeyim. Chica şu anda kamera 7'de.
Yakın mı?
Uzak, bayağı uzak. Dans etmelerin sağında.
Bu ne?
Bonnie hala görünürde yok. Bekle, Bonnie mi o ya? Bonnie evet. Kamera 2B'de, yani kapımızın önüne geldi şu an.
Bakayım. Aynen oradaymış. Chica nerede?
Chica. Bak hala kamera 7'de. Bu arada ya kamera 7'den hareket et.
Biri hareket etti.
Bonnie kapımızın önünde olabilir, ışığı aç. Yok. Bonnie dans etmeye geri gitti yoksa. Kapımızın önünde Bonnie.
Ha ben de.
Kapımızın önünde kim vardı?
Bu ne?
Bakacağım ben gitti mi diye. Bonnie geri gidiyor. Bonnie geri gidiyor. Son hızla geri gitti.
Bak.
Son hızla geri gitti. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Son hızla geri gitti.
Abi biz bu arada öldük ya. Abi. Chica nerede?
Chica. Chica. Chica Chica Chica. Chica kamera. Chica kitchen'da.
Kitchen.
Ya da kapımızın önünde bilmiyorum. Hiçbir kamerada yok. Büyük ihtimal kitchen'da yani.
Evet.
Bonnie'yi gördüm. Kamera 3'te. Çok fazla uzaklaşmamış. Dans etme yerine geri dön. Freddy hareket etti ha.
Fred hareket etmiyor. Bir dakika bakabilir miyim ben de bir?
Ha, hareket etmemiş.
Bonnie.
Hareket etmemiş.
Bonnie. Tamam. Bonnie. Şu Bonnie.
Bonnie şeyde, kamera 3'te.
Biri hareket etti.
Ama Bonnie hareket etmiş.
Bonnie nerede? Ha.
İki kapıyı da aç bu arada. Zaten dayanamayacağız da. Belki bir jumpscare falan yeriz.
Bak orada birim var. Tamam.
Arkadaşlar
Öldük.
evet, bugünlük bu kadardı.
Freddy'ye fake atmayı deneyelim mi?
Olur arkadaşlar aslında. Hayır, Freddy fake atma denersek dışarıda Bonnie falan var ya, onlar öldürür.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Jumpscare görmeyin diye hepinize bay bay.
Hayır, kapatmayacağım.
Tamam gör.
Aa, hayır.
Sağdan gel. Öldürecek bizi. Sen neredesin?
Sen şu anda CCTV'ye tıklıyorsun, değil mi?
Yani kapatmaya tıklıyorum. 4 ayağım oldu düşününce.
Geldi.
Lan Freddy bu sefer buradan geldi.
Biz Freddy'nin üstüne yürüsek olmuyor mu?
Deneyelim mi?
Gel deneyelim. Ya gel lan buraya.
Direkt öldürüyor. Sen. Neyse. Killed by Freddy. Evet. Arkadaşlar, biz bu kadar dayanabildik. İsterseniz sonraki bir gün
Sonraki bir gün bitirmeye çalışırız gerçek halini.
Evet. Ama dikkat edin. Yatağınızın arkasında Freddy olabilir.